Herkese merhaba. Enriko Aliberti ailesinden dijital pazarlama uzmanı Öznur ben. Bugün sizlere Egea Sedan Limited bir nokta dört benzinli aracımızın tanıtımını gerçekleştireceğim. Şık ve modern tasarımı ile dikkatleri üzerine çeken aracımızın dış tasarımıyla başlayacak olursak parlak siyah ayna kapakları, kapı kolları ve siyah ön tamponu ile kendine has bir duruş sergilemektedir. on yedi inç bronz alaşım jantlar sıra dışı bir dokunuş katmaktadır. Full L E D ön farlar ile önünüzdeki her türlü yolları aydınlatır. Ön park sensörü, geri görüş kamerası, kör nokta uyarı sistemi, şerit takip sistemi, otomatik acil durum freni, yorgunluk asistanı, akıllı hız destek sistemi ile güvenli sürüşün keyfini çıkarın. İç tasarımına geçecek olursak kahverengi Eco Leather deri koltuklar ve kapı panelleri, ısıtmalı ön koltuklar, sürücü koltuğu elektrik ayarlı bel desteği ile konforlu bir sürüş sunmaktadır. Anahtarsız giriş çalıştırma, on inç tablet ekran, hayalet ekran, kablosuz Apple CarPlay, kablosuz akıllı telefon şarj ünitesi gelişmiş teknoloji sistemi ile bütün yolculuklarınızı daha konforlu hale getirmektedir. Aracımızla teste çıkmak ve daha detaylı bilgi almak isterseniz bizleri ziyaret edebilir, aynı zamanda sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Enriko Aliberti ailesi olarak keyifli günler dileriz.